Parlamenter sisteme geri dönüş yapılmalı mı?
Tabii, kesinlikle yapılmalı. Kesinlikle yapılmalı.
Başkanlık sisteminden memnun değil miyiz?
Kesinlikle değiliz.
Kesinlikle.
Başkanlık sisteminden memnun değiliz.
Ya memnuniyetsizlik başka bir şey de şu anda yürümediği ortada. Yürüyemiyor da. Zaten dönülmesi bir hataydı. Kesinlikle parlamenter sisteminde güçlendirilmiş parlamenter sisteme dönmek gerekiyor.
Meral Akşener'in de bir açıklaması var. Dedi ki ben Cumhurbaşkanı değil başbakan olacağım dedi.
Parlamenter sistemden dolayı. Şimdi Cumhurbaşkanlığı seçimi olduğu takdirde seçilen Cumhurbaşkanı eğer o programlarına göre konuşursak 2 yıllığına falan gibi olacak ki arkadan parlamenter sisteme geçiş garantili bir Cumhurbaşkanı olacak. Meral Akşener de şunu düşünüyor. 2 yıl Cumhurbaşkanlığı yapacağımı uzun süreli başbakanlık yapayım diyor. Herhalde CHP lideriyle Kılıçdaroğlu öyle bir görüşme yaptılar ve antak kaldılar tüm muhalefet partileri. Düşüncesi başbakan olmak. Daha uzun soluklu.
Eva, sizce parlamenter sisteme geri dönüş yapılmalı mı?
Yapılmalı tabii ki.
Başkanlık sisteminden memnun değil miyiz?
Yani memnun olan varsa bilmiyorum. Ben memnun değilim yani.
Meral Akşener bir açıklama yaptı. Dedi ki ben başbakan olacağım, cumhurbaşkanı olmayacağım dedi. Bu konuyu nasıl değerlendiriyorsunuz?
Yani şu an zaten Cumhurbaşkanlığı sisteminin ülkeyi getirdiği nokta herkes tarafından malum. Yani şu an ben de destekliyorum tabii ki.
Parlamenter sisteme geçmeli miyiz?
Kesinlikle geçmeliyiz.
Parlamenter sisteme geri dönüş yapmalı mıyız sizce?
Bence yapmalıyız.
Kesin.
Kesin mi?
Evet. Kesin efendim. Başka sorunuz?
Meral Akşener bir açıklama yaptı 2 gün önce. Ben başbakan olacağım dedi, cumhurbaşkanı olmayacağım. Bunu nasıl değerlendiriyorsunuz?
Normal değerlendiriyorum. Konsensüs arıyorlar. O çerçevede değerlendirmek lazım.
Bir an önce geçilmeli.
Evet. Bütün muhalefet partilerinin amacı parlamenter sisteme geçmek. Bunun için hepsi özveride bulunuyor hissindeyim ben.
Bunun için çabalayacaklar.
Evet, evet, evet.
Parlamenter sisteme geri dönüş yapmalı mıyız?
Yok. Yok.
Böyle iyi mi? Parlamenter sisteme geri dönüş yapılmalı mı sizce?
Valla ben sadece şunu biliyorum. Yani Allah Cenab-ı Allah bizi bir an önce bu sıkıntıdan kurtarsın. Biz çok felaket sıkıntı çekiyoruz. Hayat pahalılığından. Ben parti veya şunu demiyorum. Yalnız ortalık yani hiç iyi değil. Ben emekli bir insanım. Ben çalışırken 3500-4000 lira maaş alırken mecbur emekli yapıldım. Ondan sonra <clears throat> emekli olduktan sonra bana 1800 lira maaş bağlandı. İşimden de oldum bu sefer. Neden işimden oldum? Dilekçemi verdikten sonra iş yeri bu sefer de emekli çalıştırmamaya karar verdi. Ben şimdi iki tane benim kızım var. Ortaokula gidiyor, liseye gidiyor.
1700 lirayla ben bu çocukları nasıl okutacağım? Bu çocukların nasıl geleceğini yani kuracağım. Bir baba olaraktan yani çok kötü bir durum. Ben her ay babamdan ve bir yakınlarımdan borç para alıp da çocuklarımı okutmaya gücüm yetmez. Yani bir kere olacak bir iş değil. Cenab-ı Allah bizleri bir an önce bu sistemden kurtarsın. Artık 2023 mü geliyor? Erken seçim oluyor. Ne olursa olsun ama insan gibi bir şey olsun. Ben marketler zincirinde ek olaraktan şu anda çalışıyorum. Tabii oradaki aldığım para da yetmiyor. Oraya gelen müşterileri görüyorum. Hayat pahalılığını görüyorum. Biz günde belki de 10 defa etiket değiştiriyoruz. Hayat pahalı etiketleri. Dakikada bir fiyat değişimi geliyor. Diyorlar ki denetleme var değil mi? Kesin öyle bir şey yok. İnanmıyorum. Denetleme nerede var? Belli bir yerlere odaklanmışlar. Oralarda var. Madem denetleme var, niye bizde ben de marketler zinciri, benim de çalışma marketler zinciri. Neden gelip de bir tanesi denetlemiyor marketi? Bir görsünler. 23 lira olan yumurta 39 milyon oldu şu anda. Ya abla size soruyorum.
Sizce de marketler mi suçlu bunun için yalnızca?
Marketler değil. Marketler şu, yani serbest piyasa var.
Evet.
Market suçlu değil. Market diyor ki ben ne kaptım ne kopardım kar diyor.
Evet.
Milletten, doğru mu?
Evet.
Baştan yukarıdan gelmesi lazım bir şeyler. İstese yapılmaz mı? Yapılır. Ya Allah'ını seversen ben size soruyorum. Onların cebine 2800 liraya koyun da şöyle bir piyasa bir gelsinler. Çünkü onlar insanların halini bilmiyor, görmüyor. Ha, bu hükümet zengin hükümeti. Bu hükümet yani cebi dolan insanların hükümeti. Fakirin, işçinin, emeklinin düşmanı. Bak, işçinin, emeklinin düşmanı. Yemin ederim işçinin, emeklinin düşmanı. 2800 lira sen asgari bir ücret koymuşsun Türkiye'ye. 2800 liranın altında millete maaş veriyorsun. Ya zaten sen 2800 liradan geçinemeyeceksin ki onun altına tam maaş veriyorsun. Yani emekli maaşı. Ben şu anda ek iş yapıyorum. Ek iş de yapmasam benim yani çocuklarım da zor durumda. Ben de zor durumdayım. Halk zaten belli. Herkes ağlıyor. Cenab-ı Allah bizi bir an önce bu çileden kurtarsın. Yani dört gözle bekliyoruz. Allah sonumuzu hayretsin yani. Ama yine söylüyorum. Tepedekilerin açların halden haberi yok. Cenab-ı Allah bunların hesabını soracak. Ama önce halk soracak tabii. Halk soracak ki ondan sonra Cenab-ı Allah bırakacak her şeyi.
Yok, bu böylesi daha iyi.
İyi mi başkanlık?
Tabii.
Niye iyi? Nesini seviyorsun?
Bence iyi. Nasıl?
Neyi seviyorsun?
Bence daha iyi.
Ha, tek kişinin yönetmesi, yasama, yargı yürütmenin tek elden yapılması güzel mi?
Yine tek kişi yönetmiyor.
Tek kişi yönetiyor zaten şu an.
Nasıl yönetiyor? Ne yapıyor mesela?
Artık şu an tek kişi yönetmiyor mu?
Ne yapıyor mesela tek kişi?
Yönetiyor.
Yönetiyor. Ne yönetmesine sıkıntı olan ne?
Ha, bu iyi bir şey mi sence?
Bence gayet iyi.
Bir kişi desin biz yapalım.
Yani herkes girişip bir şeyler, kötü bir şeyler çıkacağına bir kişi yapsın daha iyi.
Ha, denetleme unsurunun olması gerekmiyor mu?
Denetleme şart.
Nerede? Tek kişi de nerede var?
Denetleme olsun. Her yerde denetleme olması lazım.
Yok.
Olması lazım bence.
İşte o zaman demek ki tek kişi olmayacak.
Önceden de yoktu.
Nasıl yoktu?
Yoktu önceden de. Var mıydı? Ben hiç görmedim denetleme olduğunu.
Nasıl yok olur mu?
Yok. Yok. Ben hiç denetleme görmedim. Önceden vardı ama boşunaydı.
Boşunaydı. Şimdi böyle daha iyi.
Evet. Onlar olmaması daha iyi yani. Hiç değilse.
Bir kişi söylesin biz yapalım.
Valla yapıyoruz nasılsa.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Parlamenter sisteme geri dönüş yapmalı mıyız?
Kesinlikle.
Mutlaka yapmalıyız. Şart yani, başka çare yok. Tabii tabii.
Meral Akşener bir açıklama yaptı. Dedi ki ben Cumhurbaşkanı olmayacağım, başbakan olacağım dedi. Nasıl değerlendiriyorsunuz?
Çok doğru. Çok doğru. Yani Cumhurbaşkanı da gene bizden çıkacak inşallah. Çok iyi olacak. Başkanlık bu şekilde yürümez bu iş. Yani çok kötü durumdayız. Bir an evvel dönmek lazım parlamenter sisteme.
Bilir miyim? Parlamenter sisteme geri dönüş yapmalı mıyız?
Hayır, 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 hayır.
Başkanlık iyi mi?
Çok güzel.
Ya. Bir soru sorabilir miyim? Parlamenter sisteme geri dönüş yapmalı mıyız?
Yapmamalıyız.
Neden? Başkanlık iyi mi?
Zaman mı yok? Yok.
Parlamenter sisteme geri dönüş yapmalı mıyız?
Yani hiç çıkmamalıydık o sistemden bence. Bir an önce dönmemiz gerekiyor.
Meral Akşener bir açıklama yaptı. Dedi ki ben Cumhurbaşkanı olmak istemiyorum, başbakan olacağım dedi. Nasıl değerlendiriyorsunuz bunu?
Yakışır. Yani zaten desteklediğim bir aday. İkinci adam olarak ya da işte kadın olarak bence çok başarılı olur. Ama bir lider olarak derseniz daha farklı bir isim olabilir. Bir kişinin verdiği kararlar doğrultusunda ülkenin gittiği durumlar belli. Şu anki yaşadığımız ortamdaki konjonktürü görüyorsunuz. Yani bir sürü şikayet edeceğim. Yani bir kararnameyle bir gecede her şey değişebiliyor. Yani güven ortamı yok her şeyden önce. Ki adalet sistemine zaten buradan hiç ne desem boş. Artık söyleyecek dilimizde tüy mü bitmedi diyeyim, öyle diyeyim. O derece rahatsızım.
Kesinlikle. Kesinlikle yapmalıyız. Sonuç ortada. Ekonomik, eğitim, sağlık her şey çökmüş durumda. Bitmiş durumda.
Tek adamcılık çalışmadı mı?
Kesinlikle çalışmadı. Yani halkın demokrasisi tamamıyla yansımadı. İyi yönetilemedi. Sonuçlar ortada.
Kendi içinde çöktü.
Kesinlikle eğitimde de, sağlıkta da, her yerde, ekonomide de bitmiş durumdayız.
Meral Akşener bir açıklama yaptı. Dedi ki ben Cumhurbaşkanı olmayacağım dedi. Başbakan olacağım dedi. Halk nasıl değerlendiriyor?
Doğrudur. Doğrudur. Başbakan olması gerekir zaten. Ona da o yakışır.
Öyle mi?
Evet, kesinlikle. Tek söz, tek kişide, tek karar. Karar mekanizması bir kişide toplanmış, alta yayılmamış ve hiçbir şekilde bunun sonucunda hiçbir şeye varılamamış. Yani az önce bahsettiğim gibi ne ekonomide, ne sağlıkta, ne eğitimde.
Denetim yapılamıyor.
Denetim yapılamıyor, karar verilemiyor. Bir kişinin ağzına bakıyor her şey.
Parlamenter sisteme geri dönüş yapmalı mıyız?
Yapmalıyız ama o kadar.
Tabii ki dönülsün istiyorum.
Meral Akşener dedi ki Cumhurbaşkanı olmak istemiyorum, başbakan olmak istiyorum dedi. Destekliyor musunuz?
Tabii ki destekliyorum. Ne desteklemiyorum? Ne kadar güzel işte. Veya birilerinin önünü açıyor. Çok güzel.
Denetleyici birilerinin olması gerekiyor yani.
Tabii ki denetleyici, mecliste denetleyici birisi olması lazım.
Meclis.
Tek kişi olup da yani böyle Her şey kendi yapıp kendi şey yapmasını istemiyorum.
Bir soru sorayım mı? Parlamenter sisteme dönelim mi?
Tabii ki dönelim. Evet.
Parlamenter sisteme geri dönmeli miyiz?
Tabii canım, bu şimdi resmen şey var. Krallık sistemi var yani. O yani kral adını koymuyor da kendi kendini kral zannediyor. Padişah, hatta padişah zannediyor. Çünkü kral Avrupa'ya özgü bir anlam. Oysa Müslümanlıkta biliyorsun padişahlık var. Böyle zaten normalde Türkiye demokratik bir ülke. İlan edilmemiş bir şeylik var, padişahlık var. Yani Türkiye'de şimdi kanun yok, anayasa yok, hiçbir şey yok. Neden? Var olanlar işlemiyor çünkü. Yani isim olarak orada bir tabela var ama içinde maaş alan insanlar var. Hiç kimse orada gereğini yapmıyor. Dolayısıyla yani devlet sadece bir kişinin eline, bir kişinin ağzına bakmış oluyor. Halk bu akıllı telefonların sayesinde gerçekleri görüyor çünkü. Dün ne dediğini orada izliyor, bugün ne dediğini izliyor insanların. Dolayısıyla kimse şey yapamıyor, yalan diyemiyor. Çünkü ikisini de aynı kişi diyor.
Parlamenter sisteme geri dönüş yapmalı mıyız?
Bence şimdilik gerek yok. Bu sistemde devam daha iyi görünüyor.
Bu sistem iyi işliyor mu sizce?
Aksaklıkları var ama düzelebilir.
Nedir mesela aksaklığı?
Kişilerden bir başla. Yönetime kadar devam edeceksin bunda. Aksaklıklar burada esasında. Ama parlamenter sistemi bir anda yıkamazsın. Ülke daha buna hazır değil. Bana göre.
Nasıl ya, anlayamadım.
Daha yıkamazsın diyor. Parlamenter sistemi değiştiremezsin yani. Daha buna altyapıda...
Başkanlık sistemindeyiz ya biz şu an.
Tamam, okey.
Parlamenter sistem geri gelsin mi diye soruyoruz.
Bence bu sistem devam etsin dedim ben de zaten.
Ha, başkanlık sistemi devam etsin bu şekilde.
Devam etsin. Bu benim kendi fikrim tabii.
Parlamenter sistemi yıkamazsınız derken neyi kast? Onu anlayamadım.
Değiştiremezsiniz. Bir çırpıda değişmez demek istedim ben.
Yani şu an başkanlık sistemi değişmez.
Evet.
Ama bir çırpıda değişmişti mesela, başkanlık sistemine geçtik bir çırpıda.
O da referandum oldu biliyorsun.
Ama bir çırpıda oldu ya.
Şu anda tekrardan eski sisteme geçmek daha önceki sistem, yaşadığımız sistem. Bu benim fikrim.
Daha iyi değil mi?
Bu benim fikrim. Şu andaki sisteme devam etmeliyiz.
Bu güzel diyorsunuz. Teşekkür ederim. Sağ olun.
Sağ olasın. Hadi tamam mısın?
Parlamenter sisteme geri dönmeli miyiz sizce?
Dönmeliyiz yavrum. Dönmeliyiz.
Evet, Türkiye nereden nereye geldiğini herkes görüyor, bütün dünya görüyor. İtibarımız sıfırlandı, her şeyimiz sıfırlandı yani. Eski sistem, tek adamlık sisteminden eski sisteme geçilmesini istiyoruz. Her şeyin tek ağızdan, her şeyin tek yönetimden olmasını, tek kişinin ağzına bakılmasını istemiyoruz. Amerika'daki başkanlık sistemi gibi denetimli bir başkanlık sistemi olsaydı, başka ülkelerdeki gibi tamam, ama bizim ülkemizde öyle bir başkanlık sistemi gelmedi. Başkanlık sistemi olsa dahi denetimlenmesi lazım. Bunun alttaki meclis şu anda hiçbir işlevi yok meclisin. Parmak kaldırıp indirmekten başka. Onun için Yani parlamenter sisteme, eski sisteme, Türkiye'nin Atatürk'ün kurduğu sisteme dönmemiz lazım yani. Bu kadar söyleyeceğim.